بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Şüphesiz iman edenler, Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabilerden Allah'a ahiret gününe iman edenler ve salih amel işleyenlerin Rableri katında ecirleri vardır. Onlar için bir korku yoktur ve onlar üzülecek de değillerdir.
وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُم بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
Bir zaman sizden söz almış Tur Dağı'nı üzerinize kaldırarak demiştik ki size verdiğimize sımsıkı sarılın ve onda bulunanları hatırda tutun ki Allah'a karşı gelmekten sakınasınız.
ثُمَّ تَوَلَّيْتُم مِّن بَعْدِ ذَٰلِكَ فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنتُم مِّنَ الْخَاسِرِينَ.
Sonra siz bunun ardından yüz çevirdiniz. Eğer size Allah'ın lütfu ve acıması olmasaydı şüphesiz en büyük zarara uğrayanlardan olurdunuz.
وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خاطئين.
Şüphesiz içinizden cumartesi günü yasağını çiğneyenleri bilirsiniz. Bu yüzden biz onlara hor ve zelil maymunlar olun demiştik.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Biz onların bu durumlarını o dönemde bulunanlar ve daha sonra gelecek olanlar için bir ibret ve Allah'tan sakınanlar için bir öğüt yaptık.
وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً ۖ قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا ۖ قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ.
Yine bir zaman Musa kavmine Allah size bir inek kesmenizi emrediyor demiş. Onlar da bizimle alay mı ediyorsun demişlerdi. Musa da cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım demişti.
قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَّنَا مَا هِيَ. قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ لَّا فَارِضٌ وَلَا بِكْرٌ عَوَانٌ بَيْنَ ذَٰلِكَ فَافْعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ.
İsrailoğulları bizim için Rabbine dua et de onun niteliğini bize açıklasın dediler. Musa şöyle dedi. Rabbim diyor ki o ne çok yaşlıdır ne de çok gençtir. İkisinin ortası bir inektir. Haydi öyleyse size emredileni yapın.
قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَّنَا مَا لَوْنُهَا. قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ صَفْرَاءُ لَوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ.
Yine onlar şöyle dediler: Bizim için Rabbine dua et de onun renginin ne olduğunu bize açıklasın. Musa dedi: Rabbim diyor ki, o rengi görenlerin hoşuna giden sapsarı bir inektir.